Kıbrıs konseri öncesi Simge Sağın'ın yanındayız. Stüdyo aşamasını paylaştığı yeni şarkısından bahsediyor.
Ya çok acayip oldu. Biz kış ayın aylarında Alaçatı'ya gitmiştik session yapmaya. Onur Özdemir, Ozan Bayraşa ile birlikte. Orada çıkan bir şarkıydı. Onur sözlerini tamamladı, aranjesi bitti ve hiç bekletmek istemedik. Ve çok böyle hareketli, çok enerjik ve herkese çok iyi geleceğini düşündüğüm, insanları dans ettirecek bir şarkıyla dinleyicinin karşısında herhalde 3 Temmuz'da artık tamamen her yerde olmuş olacak şarkımız. O yüzden çok heyecanlıyım. Çok keyifli bir şarkı geliyor. Benden duymadıkları, uzun zamandır yaptığım şarkılar hep böyle mid tempo ve işte daha slow şarkılardı. Ama bu şarkı çok hareketli, çok hızlı, çok enerjik bir şarkı geliyor.
Yeni şarkısının aranjesini eski sevgilisi Ozan Bayraş'a yapıyor. Eski sevgiliyle iş yapmak zor mu acaba?
Bunu çok zor başardım aslında, çok zor oldu. Yaklaşık 5 yıldır hiçbir şekilde görüşmüyorduk, yani küstük. Biz de çok badireler atlattık. Çok kolay değil, çok birbirini seven insanların ayrıldıktan sonra arkadaş kalabilmeleri çok zor. Benim için de zor bir süreçti ama ben de o süreçte 4-5 yıl içinde kendimi geliştirdim. Daha üst bir seviyeye getirdim kendimi ve bazı insanlarla dost kalınabileceğini, özellikle de bu kadar şahane işler yaptığım bir insanla ayrılsam da müziğimle alakalı olarak tekrar bağ kurmam gerektiğini hissettiğim anda onu aradım ve o da beni kırmadı. Ve bu ayrıldıktan sonraki yaptığımız 3. işimiz ve dahası geliyor. O yüzden çok zorlandık gerçekten ama şu an dünyanın en iyi eğlenen ikilisiyiz. Çok iyi arkadaş olduk ve sadece müzik yapıyoruz ve bu çok şahane bir şey yani. Bazı ilişkiler bazen gerçekten bitebiliyor ama bu şekilde devam ediyor olması da bana ve ona bağlı galiba. O yüzden ikimizi de tebrik ediyorum Ozancığım.
Röportaj sonrası sahneye çıkan Simge eğlendiriyor Kıbrıs'ı tercih eden tatilcileri.
Ben bazen gitmek istiyorum uzaklara, kaçmak istiyorum bu iklimden, belki de kendimden.